Ne kadar kızsan da kırılsan da haklısın.
Herkese merhaba. Yepyeni bir analiz videosuyla karşınızdayız. Önemli ayrıntıları kaçırmamak için sonuna kadar izleyin. Hudutsuz Sevda'da bu hafta izleyicileri hem şaşırtacak gelişmeler hem de kritik kararlar bekliyor. Zeynep diziden tamamen ayrılıyor mu? Miray Daner'in projeye veda ettiği söylentileri ne kadar gerçek? Halil İbrahim ve Zeynep'in düğününde neler yaşanacak, tehlikeli saldırılar kimi hedef alacak? Russo'nun sonu ölüm mü olacak yoksa adaletle mi yüzleşecek? Perşembe günü dizinin yayınlanmaması izleyicileri merak içinde bıraktı. Ayrıca, sezon sonunda dizi final mi yapacak, yoksa sürprizlerle dolu yeni bir sezon için hazırlıklar mı var? Kadrodan kimler ayrılıyor, kimler diziye yeni katılıyor? Zeynep'in kaderi ve dizinin geleceğiyle ilgili tüm detaylar birazdan videoda sizlerle olacak. Eğer siz de Zeynep'in hikayesinin devam etmesini istiyorsanız, videomuzu beğenerek bu isteğinizi gösterebilirsiniz. Gerçekten kimler Zeynep'in kalmasını istiyor, görelim. Hudutsuz Sevda dizisi sezon finaline yaklaşırken, hikayede köklü değişiklikler yaşanıyor. Bu değişimlerin en çarpıcısı ise, Miray Daner'in hayat verdiği Zeynep karakterinin diziden ayrılacak olması. Zeynep, uzun süredir izleyicilerin bağ kurduğu ve dizinin merkezinde yer alan figürlerden biriydi. Onun vedası birçok kişi için sürpriz oldu. Sezon finalinde vurulma ihtimalini daha önce düşünmüştüm fakat karakterin tamamen öldürülmesini beklemiyordum. Ancak senaryoya göre, Zeynep'in ayrılığı ölümle sonuçlanacak ve bu durum dizide dramatik bir kırılma noktası yaratacak. Bu gelişmeyle birlikte herkesin merak ettiği tek bir soru var: Zeynep'i kim öldürecek? Şu anda en güçlü ihtimal Didem gibi görünüyor. Eğer bu suçu Didem işlerse, hem izleyicilerde derin bir duygusal etki yaratacak, hem de karakterler arasındaki ilişkiler iyice karmaşıklaşacak. Böyle bir durumda, Sema, Edanur veya Nedim gibi karakterlerin intikam almak için harekete geçmesi ihtimali de gündeme gelebilir. Diğer yandan, Zeynep'in ölümünden Russo'nun sorumlu olabileceği yönünde iddialar da var. Halil İbrahim'in daha önce Turgut'a, B planı,'ından bahsettiğini hatırlıyoruz. Bu planın, Didem üzerinden Zeynep'i tuzağa düşürmek olduğu düşünülüyor. Didem'in Zeynep'e ihanet etmeye hazırlandığı izlenimi oldukça güçlü. Halil İbrahim, Russo'yu etkisiz hale getirdikten sonra Zeynep'in yaşayıp yaşamadığını öğrenmeye çalışacak. Eğer onun öldüğünü anlarsa, Russo ve Turgut'un akıbeti de tehlikeye girecek. Bu da Russo'nun ileriki bölümlerde yer almama olasılığını artırıyor. Tüm bu olaylar, dizinin yönünü ciddi şekilde değiştirebilir.
Büyük olasılıkla yapım, teşkilat temalı bir yapıya evrilecek ve bu yeni yapının merkezinde Fikret yer alacak. Asi tavırlarıyla tanınan Fikret, devlete yakınlaşmaya başlamıştı fakat yeni düzene nasıl ayak uyduracağı henüz net değil. Onun bu süreçteki rolü, dizinin geleceği açısından önemli bir soru işareti olarak duruyor. Fragmanda ise Russo'nun her zaman bir yedek planı olduğu vurgulanıyor. Bu durum, Halo tarafından yakalansa bile kaçma şansı olduğunu gösteriyor. Her ne kadar tablo tamamen umutsuz görünmese de Russo'nun işleri zorlaşacak gibi. Fragmandaki sahneler, oldukça kaliteli ve etkileyici bir bölümle karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor. Bu nedenle yapım ekibini takdir etmek gerekiyor. Ayrıca, Zeynep'in ayrılması dizide farklı bir atmosferin doğmasına sebep olacak gibi. Russo'nun B planı hala gizemini koruyor ama onun da bir yolunu bulup kurtulması mümkün görünüyor. Tüm bu gelişmelerin diziyi nasıl bir yöne sürükleyeceği merak konusu. Karakterlerdeki değişim ve olayların akışı, izleyicinin ilgisini daha da artıracak. Fragman, hem beklentiyi yükseltiyor, hem de şaşırtıcı olaylara kapı aralıyor. Karakterlerin yaşadığı iç çatışmalar, hikayeye bambaşka bir derinlik katacak gibi. Bu da seyircinin diziyi daha büyük bir heyecanla beklemesini sağlayacak. Ayrıca bu yeni olayların, hikayenin yönünü nasıl değiştireceği ve karakterlerin stratejik kararlarını nasıl etkileyeceği büyük bir merak konusu. Yeni sezonun getireceği sürpriz gelişmeler, izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Özellikle karakterler arasındaki ilişkilerde yaşanacak gerilimler, olayların seyrini bambaşka noktalara taşıyabilir. Zeynep karakterine hayat veren Miray Daner'in, altmış dördüncü bölümde ekranlara veda edeceği kesinleşti. Bu olay, izleyiciler üzerinde kalıcı bir etki bırakacak. Zeynep'in ölümünün ardından oyuncu kadrosunda önemli değişiklikler olacak ve yeni sezonda pek çok yeni karakter diziye katılacak. Sezon finali, yapım maliyetlerinin artması ve reklam gelirlerinin düşmesi nedeniyle planlanandan erken yapılma kararı aldı. Eğer dizi daha uzun sürseydi, yeni karakterler hikayeye dahil edilecekti, fakat erken final kararı bazı olayları hızlandırdı ve bazı gelişmeleri yeni sezona taşıdı. Bu durum senaryo ekibini yeni bir denge kurmaya zorladı. Yapımcılar, izleyicilerin tepkilerini yakından takip ederek gelecek sezonun kurgusunu bu doğrultuda şekillendirmeyi planlıyor.
Zeynep'in yokluğu, dizinin dramatik yapısını derinden etkilerken, onun anısını yaşatacak sahnelerle duygusal bir bağ kurulması hedefleniyor. Yeni gelen karakterler ile hikayenin yönü değişecek ve dizinin dinamiği yeniden inşa edilecek. Bu değişim, hem heyecan verici hem de riskli bir dönemin başlangıcını temsil ediyor. Yeni sezonda istihbarat kökenli karakterlerin diziye dahil olması bekleniyordu ancak bu plan ertelendi. Ferhat ve Celal'in ölümü, olayların iyice karışmasına neden olacak ve aksiyonun dozu artacak. Russo'nun eylemleri ise Halil İbrahim ve ekibi için büyük bir tehdit oluşturacak. Son iki bölümde Damla trajik bir biçimde ölecek, Esma ise kendi hatalarının sonucu olarak diziden ayrılacak. Gelecek sezonda aşk temaları geri planda kalırken, derin devlet ve mafya gibi unsurlar öne çıkacak. Bu da dizinin tonunu ciddi anlamda değiştirecek. Yeni karakterler ve derinleşen temalarla, yapım daha karanlık ve gerilim dolu bir yapıya bürünecek. İzleyiciler, yeni sezonda daha sürükleyici bir deneyim yaşayacaklarına inanıyor. Özellikle Halil İbrahim'in karşılaştığı zorluklar, onun karakter gelişimini derinleştirecek ve seyirci ile duygusal bir bağ kurulmasına zemin hazırlayacak. Tüm bu unsurlar, Hudutsuz Sevda'nın yeni sezonda daha geniş bir kitleye ulaşmasını sağlayabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek bölüm hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Her hafta analizlerimle buradayım, kanalıma abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.